Sağ ol.
Merhaba.
Aa, hoş geldin Zeynep. Gel gel. Hünkâr Hanım, bu Zeynep.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Sen de Hasan'la beraber yaşayan kızlardan birisin değil mi?
Evet.
Ee, artık gençler böyle. Avrupalılar gibi ailelerinden ayrılıp bir arada yaşıyorlar. Evlenmek filan hak getire.
Ne olmuş canım? Hem belki aralarında aşk vardır.
Anne.
Hayır, aşk yok. Biz çok yakın arkadaşız. Ben bugün ameliyata kadar yanınızda olacağım. Biliyorsunuz, cerrahınız Suat Bey.
Aa evet, Hasancığım ondan çok bahseder zaten. Suat Bey şöyle, Suat Bey böyle.
Evet, gerçekten inanılmazdır. Alanındaki en iyi isim.
Heh. Ee, benim gitmem lazım. Birazdan dönerim.
Bugün çalışmana gerek yok. Neden çağrı alıyorsun?
Alıyorum işte.
Maşallah, çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Hasan'la aranızda ufacık da olsa bir şey yok mu? Yani hoşlanma falan da mı yok?
Hünkâr.
Ne var? Hasan'ımın mutlu olmasını istiyorum. Artık yuva kurmasının zamanı geldi.
Ee, hala kalp atışı var mı?
İyi görünüyor. Ameliyattan sonra daha da güçlenecek. Ya şey, sakıncası yoksa Suat Bey'in yerine neden Alev Hanım'ı seçtiğinizi sorabilir miyim?
Biz seçmedik ki, Hasan değiştirdi.
Sebebini söyledi mi?
Hayır, söylemedi vallahi.
Aa, Suat Bey'le tartışmış olmasın?
Yok, sanmıyorum.
Ay, o zaman Hasan'la Alev arasında bir şey var. Kesin.
Bak şimdi.
Hayır, Hasan'la Alev Hanım arasında bir şey yok.
Hasan bir ara Sevda diye biriyle flört ediyormuş.
Ha, biliyorum. Ama ayrıldılar. E peki Alev'le aralarında bir şey yoksa Sevda'dan neden ayrıldı? Zeynep. Hasan Sevda'dan neden ayrıldı? Aramızda kalacak.
Hasan size neleri söyler?
Her şeyi, ben onun annesiyim.
Peki. Şimdi. Hasan başlangıçta Sevda'yı pek ciddiye almıyordu. Hasan kıza kök söktürdü. Sevda'nın ilk geldiği zamanlarda yaptığı koca adayları listesi vardı ya. Aa, Bunu bilmiyormuşsunuz. Neyse, Hasan bunu bir türlü unutamadı. En son yine yüzüne vurmuş. Hem de kötü bir şekilde. Sevda buna çok içerlemiş. İstifayı basmış.
Aa!
Kızın gururunu kırmış demek. İyice bir kulağını çekmek lazım onun. Çok ayıp.
Hasan ondan gerçekten hoşlanıyordu aslında. Sevda da onu seviyordu. Ela ile olduğu gibi karşılıksız aşk değildi.
Ne? Hasan ve Ela mı?
Aa, Ela'yı biliyordum ben. Ay, önce Ela, sonra Sevda, şimdi de Alev Hanım. <laughs>
<laughs> Ee, bizim ailenin erkekleri birer aygırdır.
Hayır, sarı kuşum aygır falan değil. Sadece çok yakışıklı.
Beni dinleyin. Alev Hanım'la aralarında bir şey yok.
Evet, çünkü o sarışın bombayla var.
Sarışın bomba mı? Kim o? Aa, ben neden bilmiyorum.
Bunu ben de bilmiyorum.
Hasan bana da söylemedi ama ben anladım.
Ay Hulusi. Kim o? Doktor mu, asistan mı? Adı ne?
Hasan açıklamak isterse bunu kendi yapar.
Neyse, sonuçta Hasan Alev Hanım'la çıkmıyor.
O zaman neden babasının ameliyatını Suat yerine o yapıyor? Alev Hanım Suat'tan daha iyi bir cerrah mı?
Alev Hanım da iyidir. Gerçekten iyidir. Ama kimse Suat'tan daha iyi olamaz.
O zaman niye beni Suat Bey ameliyat etmiyor?
Bilmiyorum.
Güzel kızım, rica etsek bizim için bunun sebebini öğrenebilir misiniz?